Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi iki gram bilezik modellerine ve fiyatlarına bu videomuzla beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ekranda birçok yirmi iki gram bileziklerimiz bulunuyor. Tabii ki bu bileziklerimizin her biri yirmi iki gram olmayabiliyor. Fiyatları ve özelliklerini görebiliyorsunuz. Çifter çifter satıldığı için yirmi ikiye tamamlanabiliyor. Ekranda bileziklerimizin modellerini ve fiyatlarını görmektesiniz. Bu bileziklerimizin modelleri yirmi iki yani e, gramajlar altında yazıyor. Fakat e, bunları yirmi iki gram olarak da düşünebilirsiniz. yirmi iki gramda da bu tarzda modeller bulabilirsiniz. Bakın yirmi iki gram yirmi iki ayar modern bayan bilezik var. Dediğimiz gibi siz modellere odaklanın. Bunların yirmi iki gramları da bulunmakta. yirmi iki gram bu, e, bileziklerin modellerine ve fiyatlarını n on bir nokta com tarzındaki e-ticaret sitelerinden veya kuyumcularınızdan direkt olarak erişim sağlayabilir. yirmi iki gram yatırımlık olsun, kullanmalık olsun bileziklere direkt olarak erişim sağlayabilir. Fiyatlarını ve modellerini öğrenebilirsiniz. Tabii ki fiyatları o günkü altın kuruyla değişkenlik gösteriyor. Ekranda görüyorsunuz otuz beş gramlar var. Bunların dediğimiz gibi her e, burma bileziğin yirmi iki gramı da bulunmakta her modelinin. Yani her e, bilezik modelinde onun yirmi iki gramında olduğunu unutmayın. Güncel modeller ve fiyatları için n on bir nokta com tarzındaki e-ticaret sitelerini ziyaret edebilirsiniz. Dediğimiz gibi kuyumculardan da güncel fiyat ve model bilgisi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.